Merhaba. Bu video serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle nesne yönelimli programlamaya, yani O O P'ye giriş yapacağız. Bu seride her şeyi sıfırdan adım adım öğreneceğiz. Peki bu konuyu neden öğreniyoruz? Çünkü yazılım dünyasında neredeyse tüm büyük projeler, oyunlar, masaüstü uygulamaları, mobil yazılımlar, hatta işletim sistemleri bile nesne yönelimli programlama mantığıyla yazılıyor. C++ bu yapıyı destekleyen güçlü bir dildir. O yüzden önce bu mantığı oturtmamız gerekiyor. Prosedürel programlama nedir? Önce nelerden farklı olduğunu görmek için geleneksel yapıyı anlayalım. C gibi dillerle yazılan eski tip basit kodlara prosedürel programlama denir. Bu programlama yaklaşımında kodlar sırasıyla çalışır, her şeyi fonksiyonlarla yaparsınız. Fonksiyonlar verileri işler ama veriler fonksiyonlardan bağımsız tutulur. Küçük bir hesap makinesi yaparken bu yeterli olabilir. Ama örneğin bir öğrenci otomasyonu, bir oyun, bir muhasebe programı gibi karmaşık yapılarda veri ve işlerin, işlevin ayrı durması kaos yaratır. Çünkü veri herkesin erişebileceği şekilde dağınıktır ve bu da güvenlik açıklarına, karmaşaya, hata takibi zorluklarına yol açar. O O P, nesne yönelimli programlama nedir? İşte bu noktada nesne yönelimli programlama devreye giriyor. O O P kodu nesneler etrafında organize etme yöntemidir. Her nesne hem veri içerir hem de bu veriyi işleyen metotları içerir. Yani bilgi ve davranış bir arada tutulur. Mesela gerçek dünyadan düşünelim. Bir araba nesnesi var diyelim. Rengi, modeli gibi verileri olur. Aynı zamanda bu araba çalışabilir, hızlanabilir, durabilir. Yani davranışları da vardır bu arabanın. O O P'de işte bu mantığı kodla modellemiş oluruz. Kod sadece ne yapacağını değil, kimin ne yaptığını da bilir. Yani O O P hem verileri hem metotları içerirken prosedürel programlama bu nesneleri sadece pro-, e, sadece metotlar üzerinden tanımlamaya çalışır. Sınıf ve nesne nedir? O O P'nin iki temel taşı sınıf yani class ve nesne object. Sınıf bir tür şablon gibidir. Nesne o sınıftan üretilen, çalışan gerçek bir varlıktır. Gerçek hayattan bir örnek verelim. Diyelim ki insan adında bir sınıf tanımladık. Her insanın adı, yaşı, boyu gibi özellikleri ve konuşma, yürüme gibi davranışları var. Class insan diye, e, insan sınıfını tanımlayabiliriz. Sonra insan sınıfını insan Ali, e, noktalı virgül diye koyduğumuzda dediğimizde zaten bunları yazmayı öğreneceğiz. Artık Ali adında insan sınıfının bir nesnesi olmuş olur. Bu nesne sınıfa tanımlı her özelliğe sahiptir ve sınıftaki metodu kullanabilir. Yani burada sınıf soyut bir şey, nesne somut bir şey. Biz sınıf, e, sınıfta bulunan bu nesneye sınıftaki tanımla-, tanımladığımız özellikleri atayabiliyoruz. Özellikleri ve metotları atayabiliyoruz.
Gelelim O O P'nin neden kullanıldığına. O O P'nin faydaları nelerdir, onlara bakacağız. Peki neden böyle bir sistemle uğraşıyoruz? Ne avantajı var O O P'nin? O O P kod tekrarını azaltır. Aynı özellikte birçok nesneyi tek sınıfla üretebilirsin. Prosedürel programlamaya baksaydık her özellik için, her nesne için her özelliği ayrı ayrı yazacaktık. Burada kod tekrarı olmuyor. Kod okunabilirliğini arttırır. Her şey ait olduğu yerin içinde tanımlıdır. Bu yüzden kod daha rahat okunabilir. Kod güvenliği sağlar. Veriler dışarıya açık olmaz. Sadece izin verilen şekilde erişilir. Bir yerde değişiklik yaptığında diğer parçaları bozmaz. Bu yüzden O O P ile yazılan kodların bakımı kolaydır. Kodun mantığını anlamak daha doğal olur. Gerçek dünya modellemeyi daha kolaylaştırır O O P. Kısaca büyük projelerde O O P kullanmadan ilerlemek neredeyse imkansız hale gelir. Gelelim e, O O P'nin dört temel ilkesine. O O P'nin dört tane temel ilkesi vardır. Bunları bu derste sadece tanıtacağız. Detaylarını ilerleyen videolarda işleyeceğiz. O O P'nin birinci ilkesi encapsulation, kapsülleme. Verileri gizler, dışarıya sadece kontrollü şekilde gösterir. Örneğin bir banka uygulaması kullanıyoruz. Bu uygulamada kullanıcı bakiyesi doğrudan görülemez. Sadece para çek gibi metotlar aracılığıyla işlenir. Yani bunu herkes göremez, herkes bunu değiştiremez. Inheritance, kalıtım. Bir sınıf başka bir sınıfın özelliklerini miras alabilir. Örneğin hayvan sınıfından kedi ve köpek sınıfları türetilir. Yani üst bir sınıf varsa bunlardan alt sınıflar direkt miras alabilir özellikleri. Tekrar tanımlanmasına gerek kalmaz. Polimorfizm, çok biçimlilik. Aynı fonksiyon aynı fonksiyon adı farklı sınıflarda farklı davranabilir. Mesela ses çıkar fonksiyonu hem köpek hem kedi için ayrı çalışabilir. Yani metotlar, fonksiyonlar sınıflara özeldir. Sınıflara özel tanımlanır. Abstraction, soyutlama. Karmaşık detayları gizler, sadece kullanılacak arayüzü gösterir. Örneğin arabayı kullanırken motor detayını bilmemize gerek yok. Sadece çalıştır deriz. Bizim arkada olanları bilmemize gerek yok. Bu da öyledir. Kodu soyutlar. Günlük hayattan kod örneği. Şimdi kısa bir örnek üzerinden mantığı pekiştireceğiz. Diyelim ki araba adında bir sınıfımız var. Bu sınıfın özellikleri, özelliklerini renk, hız olarak tanımlayalım. Bunlar araba sınıfındaki veriler olur. Araba sınıfının verileri renk, hızdır. Metotları ise hızlan, dur olarak tanımlayabiliriz. Bunlar da araba sınıfındaki metotlar olur. Bu sınıftan araba, araba bir şeklinde tanımlayarak nesne üretebiliriz. Araba bir artık araba sınıfının nesnesidir. Araba bir sayesinde, araba bir üzerinden araba sınıfında tanımlanmış özelliklere ve metotlara ulaşılabilir. Araba bir nesnesinin verileri ve özellikleri bu sayede bir arada tutulmuş olur.
Prosedürel programlama ile O O P'nin farklarına bakalım. Prosedürel programlamada veri güvenliği düşükken O O P'de veri güvenliği yüksektir. Kod tekrar oranı prosedürel programlamada fazlayken O O P'de haliyle nesneler sınıflar olduğu için düşüktür. Tekrar oranı azdır. Prosedürel programlamada kod yönetimi karmaşıktır. O O P'de daha basite indirgenmiştir. Daha kolay kod yönetimi vardır. Prosedürel programlamada gerçek dünya modellemesi zayıftır. O O P'de bunun yapılması daha kolay ve kuvvetlidir. Şimdi bu video serisinde genel yapısını göreceğiz. Neler öğreneceğimize bakacağız. Amacımız sadece kavramları tanımak değil, gerçekten uygulayarak öğrenmek olacak. C plus plus'ta sınıfları ve nesneleri göreceğiz. Öncelikle nesne yönelimli programlamanın temelini oluşturan sınıf class ve nesne object kavramlarını detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Nasıl sınıf oluşturulur? Nasıl nesne türetilir? Bu yapıların amacı nedir? Hepsini bolca örnekle anlatacağız. Yapıcı ve yıkıcı metotları göreceğiz. Ardından C plus plus'ta nesnelerin oluşturulması ve yok edilmesi süreçlerini yöneten yapıcı constructor ve yıkıcı destructor metotlara geçeceğiz. Bu metotlar sayesinde nesnelerin bellekte nasıl yönetildiğini anlayacağız. Bu kavramlar O O P'nin bellek yönetimi açısından çok önemli. Temel O O P ilkelerine geçeceğiz daha sonra. O O P'nin dört temel ilkesi olan kapsülleme, kalıtım, soyutlama ve çok biçimlilik konularını öğreneceğiz. Bu kavramları sadece teorik değil, gerçek kod örnekleriyle, sınıf ilişkileriyle adım adım göstererek işleyeceğiz. Ve en önemlisi serinin sonunda öğrendiğimizi gerçek bir mini proje ile pekiştireceğiz. Bir mini proje yapmış olacağız. Bu projede hem tüm kavramları tekrar etmiş olacağız, hem de bir O O P programının nasıl kurgulandığını bütünsel olarak göreceğiz. Serinin genel yapısını bu şekilde özetlemiş olduk. Ve bu videoda O O P'ye dair temel tanımları öğrendik. Artık nesne yönelimli düşünmeye başladık diyebiliriz. Sıradaki videoda ise C plus plus diline özel yapılarla devam edeceğiz. C plus plus'ta temel kod yapısı nedir? Bir program hangi parçaları içerir? Main fonksiyonu nasıl çalışır? Ne işe yarar? Include iostream, using namespace S T D gibi ifadeler ne işe yarar? Ve ilk C plus plus kodumuzu nasıl yazarız? Hepsini uygulama olarak bakacağız. Hazırsanız artık ilk gerçek kodumuzu yazmaya başlıyoruz. Serinin ikinci videosunda görüşmek üzere.